Hoppa! Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben fark ettiğiniz üzere iki videodur farklı girişler yapıyorum. Nasıl girmemi istiyorsanız onları da yorumlara yazın. Hepinize merhaba bu arada. Hoş geldiniz tekrardan. Sizleri çok özledim ya. Ne haber? Evet. Bugün gene Minecraft Survival'ımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlıyorsanız en son bölümde yanlış hatırlamıyorsam ne onun da bu elması bulmuştuk. Aynen, bir tane elmas bulmuştuk. Lan gel buraya. Ha, elması kaybedeceğiz. <laughs> Bu arada arkadaşlar video dışında gene ben birazcık meşale falan yaptım. Yani 30'larda 31 tane falan meşale yaptım ben. Çünkü nedenini soracak olursanız bayağı karanlık maden. Evet, isterseniz direkt başlayalım zaten. Arkadaşlar ikinci elmasımızı bulduk. Oha. Ne kadar çok elmas buluyoruz diyorum. <laughs> Çok komik ya oğlum. Bir tane bulmuşuz zaten daha. Ne kadar çok diyorum bir de. Neyse şuradan şunu bir alalım. Alayım ben seni. <gasps> Aha, altında bir tane daha var. Bunu da alalım. Oha. Tekrar. Oha yeter ama oha. 5 tane. Oha, onun da altında. Şaka gibi ya. Oha lan. Daha fazla yok değil mi? Aynen yok. Yani o kadar da olmaz yani. <laughs> En son biz madende kalmıştık. Madende devam ediyorduk biz videomuza. Evet. Bu bölümde belki madenden çıkabiliriz. Bilmiyorum. Birazcık daha şuralara bakmıştık da ben geçen bölümde çok elması görmedim orada ya. Allah Allah. Neyse. Hadi şimdi şuradan gidelim. Şuradan elması aldık zaten. 6 tane elmasımız oldu. Bununla bir elmas kazma falan yapabiliriz. Yani istersek de birikir azıcık daha. Şurada lavlara falan dikkat edelim. Aman aman. Aman ben hiç almayayım. Aman. Aman dikkat. Şurada. Şuradan. Hı. Hı. Şöyle gidelim. Hı. Hı. O gene redstone. Bak redstone bayağı fazla bulunuyor. Ya yok değil mi? Altın da gene bulduk. Altın ve redstone'u bayağı buluyoruz derken burada da bir maden yok, maden değilmiş. Tamam, şunları da toplayalım. Bayağı bir gelişiyoruz ya yavaş yavaş. Çok fazla gelişmeye başladık Minecraft'ta. Bir dahaki bölümlerde arkadaşlar Nether'a gideceğiz. Nether'dan Blaze falan alırız. Orada Nether kalelerinde falan getiririz. Belki Netherite falan buluruz. Yani şey ne deniyor ona? Neyse adını unuttum bak şimdi söyleyemedim. Neyse siz bilirsiniz, yorumlarda yazın onu da. Adını şimdilik tam hatırlayamadım. Netherite bir şeysi. Adını hurda. He, Netherite hurdası mı ne diye yanlış hatırlamıyorsam. İşte ondan falan bulursak onlarla birlikte birazcık daha güçlü oluruz. Netherite zırhlar falan güçlü oluyor bayağı. Kullanınca falan giyince güzel onlar da.
Neler yaparız Netherite'dan hiç daha bir fikrim yok. Şurada şöyle şuralara falan şey yapalım. Heh, tamam. Şuradan şöyle gidelim. Kömürleri almayacaktım aslında genelde de alıvereyim dedim bu sefer. Farklı değişiklik olsun, alalım dedim. Gene demir falan bulduk zaten bayağı. Bayağı buluyoruz ya. Maşallah. <laughs> Bir tane de dışarı çıkınca falan şimdi şeyde kendimize yanına da demir set yaparız. Komple giyeriz onu da. Daha iyi olur bizim için. Tamam. Hiç canavar gözükmedi yalnız. O çok ilgimi çekti benim. Canavar bulamadık. Canavar çıkmadı madem. Normalde buralarda şey olur diye biliyorum ben. Mağara örümcekleri falan olur diye biliyorum ama onu bulamadık. Neyse. Hop. Redstone'u kaçırıyorduk. Alalım gene. Şurada bakıyorum buralara da. Tamam da en iyisi bize ya bu kadar maden yeterli. Geçen bölümde de bayağı bir maden kastık zaten full neredeyse. Bu bölümde de bayağı kastık gene. Bir oldu yine biraz. Neyse en iyisi dışarı çıkalım biz bir. Şöyle gidelim şuradan hop. Burada fırınımız ve crafting table'ımız var. Bunlar burada kalsın. Gene bazen gelince falan kullanırız. Burada demirlerin devamı piştiyse alalım bu arada burada. Yani şu iki demiri de daha pişmiş, onlarla da bir şeyler yaparız. Bu bölümde arkadaşlar bence tarla falan yapalım diye düşünüyorum. Şimdi biz nereden geldik bir onu bulacağız öncelikle. Şu meşaleler buradan gelmiş olabiliriz diye düşünüyorum yani. Olabilir bence ama ne taraf? Hiç olmadı ben arkadaşlar buradan sonrasını keserim. Al! Yukarı çıkınca devam ederiz. Birazcık daha bakıyorum. Kolaysa yani beraber çıkalım isterdim. Neyse. Buralarda yok. Ha tamam, çıkışı bulduk. Buradan çıkalım. Sıkıntı yok. Aynen. Hiç videoyu kesmeme gerek kalmadı. Aynen. Buradan gidebiliriz arkadaşlar sizlerle birlikte. Şuraya çıkalım. Dışarıda tarlamızı falan filan fistan yapalım işte. Güzel güzel. Elmaslarımızı da bulduk. Bayağı iyi oldu yani bence. Bizim için böyle. Bak. Şöyle şuradan gitsek fena olmaz. Aynen tamam. Hadi bakayım devam ki adamım. Skinim hala aynı. Değiştirmedim. <laughs> Neyse sıkıntı yok, hadi yürüyelim. Gidelim. Burada da crafting table fırını var aynı şekilde. Crafting table yani. Şöyle şuradan çıkalım.
Aynen, çıkışımıza ulaştık. Bu arada buzlar hala burada duruyor. Bu buzlar nereden geldi hiç anlamış değilim. Şöyle yaptığım yoldan video öncesi geçen videolardan birinden önce yaptım ben geçenlerde. Bu yolu da oradan gidelim. Tamam, şöyle gidiyorum. Allah! Hop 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 hop, tamamdır. Gece oluyor zaten. Şimdi gece zombilerle falan uğraşmak istemiyorum. Direkt yatalım, sabah olsun bir an önce. Şöyle. Bu arada karnı da acıkmadı. Niye geç? Şöyle şuradan gidiyorum. Şu tapınağı hatırlıyorsunuzdur. Zaten ilk bölümde falan gittik oraya diye hatırlıyorum ben de. Tamam neyse. Şöyle bir gidelim. Bulduğumuz madenlerimin çoğunu şöyle koyuyorum buraya. Bir dahaki gidişimizde taş alacağım bir sürü yanına. Tamam, şöyle şu demirleri de buraya koyalım. Hatta bunları bir tane fırın yapalım evimize. Orada ısıtalım diye düşünüyorum. Maden fırını nasıl yapılıyordu? Maden fırını yapalım. Nasıl yapılıyor maden fırını? Maden fırını değil mi onun adı? Ne fırını? Allah Allah. Anlamadım. Maden fırını. Aa, benim crafting table'ım var zaten. Dur bakayım, bir de orada deneyeceğim. Maden fırını çünkü olması lazım ya. Demirci masası da yapacağız zaten. İki bölümlerde çünkü şey olduğu için. Ne yazmıyormuş. Ne anladım. Netherite set falan yaptığımız için lazım olacak da yok galiba. Ne fırın, başka bir şey miydi onun adı? Allah Allah. Anlamadım gitti ya. Bu fırın ne çıkacak mı? Aa. Anlamadım. Neyse, normal fırın yapalım biz bari. Normal fırın yapalım. Taşımız mı yok? Aşağıdan gidip alalım geri. Oo. Vay. Şuradan. 64'lük aldım. Tamam, çıkalım yukarıya. Whee! Kaldık. <laughs> Acım mucuk. Teket teket teket. <laughs> Ne yapacaktık biz? Fırın. Aynen. Oo. Yani bir fırın elde etmiş olduk. Bir tanecik şimdilik yetmez bize. Bir tane daha yapalım. Arkadaşlar alt mahzen falan da yaparız biz buna. Yani altta falan da yerimiz olur. Fırını aşağı koyacağım direkt. Hatta aşağıya crafting table'ı bile getirebilirim. Şuraya iki tane fırın koydum. Şuraya şu kömürleri atalım. Şu Şu sandığımızdan birazcık daha kömür alalım. Çünkü yetmez bu kadar kömür. Şu demirleri alalım. Şunları da alalım. Şurada pişirelim şunları. Bunlar hallolsun. Hiç olmadı işimizi kolaylaştıralım. Şuraya şöyle biraz koyalım. Tamam, o kadar 16 tane buradan yeter. Altınlar burada pişsin. Şurada da ne adı? Adını unuttum onların bak. Neyse. Demirler, demirler pişsin. Tamam. O zaman o sırada biz bir yatalım. Sabah olsun. Sabah olunca da tarla falan yapalım biz kalkınca. Aynen, mantıklı, güzel fikir. Şu lav kovasını da koyalım. Şimdilik şöyle şunları hemen kalsın bunlar. Çok sorun değil. Uyuyalım hemen, bir sabah olsun. Şöyle bir çıkalım yukarı. Tamam. Uyuyoruz. Aynen. Ha bak nasıl dolaşıyor kafamda. <laughs> Kafamıza yattı o. Uyu uyu. Kal orada. <laughs> Balık var mı bende balık? Balıkla besleyeyim seni bir. Ay ye bakayım. Ha, aferin sana. Ye böyle. Hayvanlara iyi davranalım. Demir set çekelim mi? Demirlerimiz çok fazla piştiyse demir. Bir ne yapacağız? Kask pantolon yapınca bizim setimiz tamamlanacak ama botlarımız şey işte, o sıkıntı. Sıkıntı yok aslında ya. Bir tane pantolon yapalım. Nasıl demir? Kaç demir istiyor ki pantolon? Bir tane demir eksik kalıyor diye biliyorum. Yok, yani iki tane eksik kalıyormuş. Şöyle bir tane yapalım, hemen dışarı çıkacağız zaten. Şöyle şuradan iki tane daha verdi. Tamam. Altınları şimdilik almayacağım. Böyle altını şu anlık yapabileceğimiz bir işlemimiz yok. İleriki bölümlerde altın elma falan yapabiliriz. Öyle şunu alıyorum. Diğerlerine çok bir gerek yok. Şimdilik şöyle olsun setimiz. Kaskı da sonra ileriki bölümlerde falan yaparız. Şuradan gidelim, oradan orada pişerken. Al, çapa yapmadık. <laughs> Yukarı, şuradan azıcık demir ver bana. Demir çapa yapalım. Tahta yapmayayım, hemen kırılmasın. İlkim işlerimiz var şimdi. Şöyle çapa. Allah'ım sopamız da yokmuş ki çapa yapmaya çalışıyoruz ya. Çubuk. Ver bana stickleri. Ver sana şuradan şunu ver, demiri ver. Tamam, şimdi gidebiliriz. <laughs> Şöyle gidelim. Hop. Tohumları versen bana buradan. Aynen. Köyün bütün tohumlarını ele geçireceğiz arkadaşlar şimdi. Hop. Şuradan şunları ver bana.
Bu buğday ekeriz bu bölüm. İleriki bölümlerde patates matates falan hepsinden ekeriz. Karpuz. Ama karpuz da ekebiliriz, evet. Şunu da ver. Heh, bunu da alayım. Bütün köyü yağmaladık ya. Bu köy köylülere göre olmadı. Bize göre oldu. Yağmalıyor, hiçbirini ekmiyor. <laughs> Bu büyümemiş. Olsun. Tohumu çıkacak en azından. Alalım. Şunları da kırayım. Çapadan mı hızlı kırar yoksa bu? Ya pek de bir fark etmiyor. Şunları sen bana ver. Şöyle aldım bunları. Şuradan da ver bunları bana. Allah bismillah düşürdüm. Evet, oha, oha bayağı bir buğdayım tohumumuz oldu. Azıcık daha alalım. Fazladan zarar gelmez. Çok çıkıyor. Neyse. Nereye yapalım tarlayı? Evin yakınlarına yapalım. Çok uzağa yapmaya gerek yok. Böyle işimizi görecek bir tarla yapalım. Ekmek mekmek falan yaparız oradaki tarladan. Ona edindiğimiz malzemelerimizle. Şuraları da şöyle temizliyorum oradan su çimenleri, otları. Video dışında yaptığım ev çok güzel değil mi ama? Bayağı güzel bu arada. Yorumlara yazın evi güzelse. Çok güzel yaptım o evi. Evet şimdiki. Bakın bayağı bir buğday tohumumuz var zaten. Şunları, şu karpuzları koyuyorum şimdilik. Evet şöyle. Şunları bakıyorum. Tamam. Evet. Nereden başlayalım? Şuradan bir başlayalım diye düşünüyorum. Şuradan şuraya doğru şunları bir ekelim. Gelişim yapıldı bak. Tohumlu bir yer. Hop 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 hop. Direkt şunları şey yapsak hatta daha kolay olur. Şuraya al bunu. Şunu da şöyle yap. Ha. Ha, olmuyor mu öyle? Buğdayı bu elime alsam yapabiliyor mu öyle? Ekebiliyor muyuz? Ha, böyle olabilir. Hop buraya da ek. Hop. Hop. Heh, sonra. Hadi burayı da yapmışken buraya da yapalım. Buraya bir su falan da getiririm ben ileriki bölümlerde ya da video dışında. Altından falan gelir su. Şöyle bir tarlamızı. Bunların tohum bitmiş bölümde. Şunları ver o zaman sen bana. Evet. Brawl Stars istemiş bu arada biraz iki tane arkadaşımız. Onlar için Brawl Stars videosunu da yakında çekeceğim. Bilginiz olsun. Hop şöyle. Tamam. Azıcık daha ekelim. Köylüler möylüler gelmesin. Ha, çit öreceğim bunun etrafına. Köylüler benim şeyimi çalmasın. Gerçi biz onlarınkini yağmalamaktan başka bir şey yaptığımız yok ama neyse. Yağmacılardan beter olduk köydeki. <laughs> Böyle birazcık daha yapalım. Şunu şöyle şöyle şey yapalım. Tamam. Küreğimiz yok mu? Benim küreğim içeride, evde. Neyse, sıkıntı yok. Böyle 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 böyle. Hop. Şunu da al. Ne sıkıntı değil. Tamam ya, bu kadar tarla bize yeter. Pek de fazla yapmamıza gerek yok. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun isterseniz. Bir sonraki videolarımızda tekrardan Allah ne yapıyorum? Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sizleri seviyorum. <laughs> Bye bye. Abone olun.